Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle P U B G Mobile mi işte Lite mi desem o TikTok videolarını izleyeceğiz. Hadi geçelim. Güzeldi. Nasıl ölmüyor onu da anlamadım hiç ya. Güzel vurdu. Yemin ederim bu bot sıkışı arkadaşlar. Nasıl sıkışıyorsun ya? Yatmış yere, yılanlamış herhalde. Ta neredeymiş? Atlasana, at atlamadı ya. Güzel dokuz eş. Of, bir tanesini indirdi. Orada da biri var. Güzel, hepsini temizledi arkadaşlar. Hayır, göz kırpsa. Neyse, güzeldi. Ya o nasıl yapmış onu da anlamıyorum. Herhalde molotof elinde ama göstermiyor. Bunu sevmiyorum. Aa, Furkan Yaman. Mezarcı. Ümidi. Tanımıyorum. Sese gel. E, e, neydi bunun adı? Demin aklımdaydı ya. He, Emrecan abi deminki arkadaşlar. Ay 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 ay. Ay ay. Saat üç arkadaşlar ya. İyiydi.
Köpek mi çağırıyordu da geh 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 diyorlar. Arkadaşlar buna patlama bir like istiyorum. Ya ne kadar noob sıkıyorsun Allah aşkına, o kadar noob sıkmak yok yani. Arkadaşlar yani buna herkes vurabilir. Bir şey değil ki arkadaşlar, Allah aşkına. İniyor aşağı. Ses gitti. Bu da güzel arkadaşlar. Şu diye. Bu da vurmadı. Güzel. Çok iyi. Ben olsam R P G'yi almazdım. P U B G Lite oynuyor şu anda burada. Oha. Korona ile ilgili arkadaşlar bu. Güzeldi. Güzeldi. Arkadaşlar demek ki şu video vardı ya. Bu videonun şarkısı güzeldi. Güzel yapmışlar. Hı.
Yani anlamadım arkadaşlar. Oha, çok iyi yapmış. Güzeldi. Çocuğun her şeyi var P U B G'de. İyi. Güzeldi arkadaşlar.
Mahsus baktım arkadaşlar buraya. Maşallah. Çok sevdi. Oo, bu hep Yaman Yaman öldürmüş. Ha, bunlar V S mi atıyor acaba? Güzel ya, güzel orada. Arkadaşlar videolarımızın sonuna geldik. Şöyle ben size TikTok'un kullanıcı adını yazayım. yirmi dört Kemal yirmi dört yazarsanız buradaki ilk video var. Şu anda iki takipçi var. on dört beğeni var. Ben on üç takipçiyi takip ediyorum. Bunları zaten görürsünüz. Burada altı tane var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu da var. Bu da arkadaşım. Bunlar arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. yirmi dört Kemal yirmi dört. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, like atarsanız devam gelir TikTok'un. dört like atarsanız devamı gelecek TikTok'ların. Atmazsanız P U B G'ye devam ederiz. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.